Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, bugün artık Ramazan'ın sonuna doğru adım adım gidiyoruz. Yine Pasvak'tayız. Çalsiad'ın iftar yemeğindeyiz. Ve PASVAK'ta bizim için çok önemli. Biz böylesine şöyle baktığınızda yüzlerce Çallı burada. Aynı zamanda Pasvak'ın da başkanı Profesör Doktor Bülent Topuz olunca biz daha mutluyuz. Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, mutluluğumu biraz dile getirdim ama duyguluyum.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Şimdi PASVAK biliyorsunuz Denizli'de yerleşik 2500 civarında kişiye 365 gün 3 kap sıcak yemeği götürüyor. Ama bizim burada bulunduğumuz tesiste 3000 kişilik, aşağıdaki tesiste Bağbaşı'nda 1000 kişilik kapasitemiz var. Yani 4000 kişilik. Biz bir türlü 2500'ün üstüne çıkamadık çünkü Denizli hakikaten aş ve iş üretiyor. Bunun üzerine şöyle bir karar aldık. İlçelere açılalım. Daha iyi olur.
Evet.
Tabii birkaç yer baktık biz. Bekilli, Tavas, Kızılcabölük, Buldan, yani birçok yer gösterdi. Vakıflar Bölge Müdürlüğü kiralık olarak Süller'de. Çal'daki yer uygundu. Hem genişlik olarak hem daha sonra genişlemeye müsait olarak orada başladık.
Evet.
Orada başlayınca 75 civarında kapı çalıyoruz.
Şu anda kaç kişiye günlük yemek? Evet.
100 civarında kişiye veriyoruz. Bir Bekilli tarafına bir turumuz var. Bir de Çal tarafına bir turumuz var. Şimdi Baklan tarafına da bir turumuz olacak. O yöreye. Bu harekete, zaten bizim işimiz öyle. Önce harekete geçiyoruz.
Evet.
Sonra sahip çıkılmasını bekliyoruz. Biz harekete geçtikten sonra Çalsiad, Çal Sanayici İş Adamları Derneği dediler ki bize nasıl bir katkı, biz buraya katkıda bulunalım. Buraya sahip çıkalım. Onlar bu akşam bu iftarı Çal'daki PASVAK Aşevi hayrına yaptılar. Kendilerinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bu vesileyle madem ki konumuz Çal, Süleyman Öztürk'ü de rahmetle anıyorum.
Evet.
Çok emeği geçti, çok istedi. Açıldığını, yemek dağıtıldığını göremedi ama yani görecek kadar görüyordur.
Görüyordur be.
Aynen görüyordur.
Evet.
Allah rahmet eylesin, gani gani rahmet eylesin. Bu hizmet yola çıktı, üstüne koya koya gidecek.
Ama Süleyman Öztürk'ün kapıda gördüm, oğlu var burada.
Tabii oğlu yönetim kurulumuzda aynı Süleyman abi gibi o da.
Neydi? Cenk? Cenk mi?
Cem Öztürk.
Cem. Ha, Cem Öztürk burada.
Cem, evet, Cem Öztürk burada. Hep beraber onunla birlikteyiz. Aynen öyle.
Evet. Öyle.
Öyle.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Gerçekten güzel bir şey yapıyorsunuz. Ve her zaman da biz Egeyön TV olarak Pasvak'ın Ege'de yanındayız. Ben inanıyorum ki geçen Kerim Çıray'la biraz konuştum da Kıskanıyorum artık Çallıları dedi.
<laughs> Çok güzel.
En kısa zamanda dedi.
Herkes yöresine.
Savasa'da dedi. Bu Çal'a yaptığı gibi yapacağız dedi.
Evet, evet, tabii, tabii. Tabii, zaten bizim şeyimiz hani üstüne koyarak gider diyorum ya.
Evet. Evet.
Şimdi bu bir örnek. Biz bunu başarırsak ki başaracağız öyle gözüküyor. Bunun arkası gelecek. Muhakkak yani ben niye duruyor Kerim abi? Bir an evvel yola çıksın değil mi?
Evet. Bir an önce.
<laughs> Evet, doğru.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet, sağ ol. O nasıl bize yardımcı olduysa biz de ona yardımcı olacağız.
Burada aynen.
Evet.
Şimdi salonda bakıyorum. Gerçekten Çallılar var. Maksiyat Başkanı Çallı.
Evet.
Orada şöyle baktığımızda
İmar Müdürümüz, Büyükşehir Genel Sekreter Yardımcımız, Büyükşehir Belediye, evet, Büyükşehir Belediye Başkanımız yardımcısı Ali Değirmenci, evet.
imardan ve imandan sorumlu. Evet. Peki Ali Bey. Onlarla da ben bir röportaj yapayım.
Çal Yöresi Derneği. Yap yap.
Evet. Yani hemen yapıyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Teşekkürler.
Evet. Beni takip et Ahmet. Ve şuradan efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar, nasılsınız?
Sizi teşekkür ederim. Şöyle bir Egeyön TV ile bir tanışalım.
Tamam oldu, tanışalım. Merhaba.
Evet Sevil Hanım.
Seval, evet.
Seval Hanım.
Evet, merhaba.
Evet Seval Gebeş.
Seval Gebeş.
Denizli Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı.
Aynen aynen öyle.
İmardan ve dedim imandan sorumlu.
<laughs> Aynen aynen valla.
PASVAK Başkanı da Çallı olunca
Hemşerim Çal, Akkentliyim ben.
öyle mi?
Evet evet, Akkentliyim.
Ha, yani Pasvak'ta daha güçlü yakınım diyorsunuz.
Aha, aynen aynen, direkt hemşerim oluyor. <laughs> Mahalle hemşerim oluyor artık.
Pasvak'la ilgili bir cümle kurmak isterseniz.
PASVAK çok güzel bir hayır kurumu oldu. Çok güzel bu işi yürütüyor. Yani herhangi insanların herhangi aklına herhangi bir şey gelmiyor artık. Hani hayır yaparken yapabilecekleri güzel bir dernek.
Evet.
Allah sonuna kadar işlerini hayırlara vesile etsin. Böyle güzel bir tesis de oldu. Biz de belediye olarak zaten bu tesisin yapımında da çok yardımcı olmuştuk başkanımız.
Sağ olun.
Yani evet.
Gerçekten de söylüyorlar. Yardımcısınız ve Pasvak'ta güzel işler yapıyor.
Evet.
Değil mi?
Aynen aynen öyle. Çok teşekkürler hemşerim.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Tamam oldu.
Evet. İyi akşamlar diliyorum.
Oldu.
Evet. Yanımızda başkan vekilimiz var. Ali Bey ve Ali Değirmenci de Çallı. Evet, bugün Çallılar toplandı Sayın Başkanım. Pasvak'ta.
Evet.
PASVAK Başkanı çok mutlu. Sayın Topuz. Böyle Pasvak'la ilgili bir iki cümle etmek isterseniz. Bir Çallı olarak.
Tabii öncelikle Çal Sanayici ve İş İnsanları Derneği'nin bugün iftar dolayısıyla Çallı hemşehrilerimizle bizleri bir araya getirdi. Ben çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Biraz sonra inşallah hep birlikte oruçlarımızı açacağız. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul etsin, dualarımızı kabul eylesin.
Tabii hemşerilerimizle aynı havayı teneffüs etmek, aynı duaya amin demek bizler için gerçekten çok büyük bir mutluluk. Bu mutluluğa sizler de ortak oldunuz. Buraya gelemeyen Çallı hemşerilerimizle sizler aracılığıyla buluşuyoruz aslında. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Evet. Biz size çok teşekkür ederiz.
Tabii PASVAK özelinde de PASVAK hakikaten Denizli'de çok önemli işlere imza atıyor. Ama sizler de belki daha önce paylaşmışsınızdır. Artık sadece Denizli merkezde değil, Çal'da da şubesini açtı.
Evet.
Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak orada meydan düzenlemesi konusunda, kilit parke taşları konusunda o problemi çözdük.
Ne güzel.
Dolayısıyla nerede ihtiyaç sahibi insanımız varsa PASVAK orada. PASVAK neredeyse de Büyükşehir orada.
Evet. Bülent Hocam.
İhtiyaç sahibi insanlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Şimdi müjdeli haber aldım ben.
Ha.
Çal'daki yerin önündeki yeri Büyükşehir yapmış.
Yaptı yaptı. Kilit taşı deniyor değil mi
Parke taşı
Evet.
ona? Onları güzelce döşendi.
desteği olduk.
Evet. Çok
Evet.
Dolayısıyla
güzel oldu. Evet. Ya
Ben o
insanlarımız
herkes üzerine düşeni fazlasıyla her zaman yapıyor.
zaman buradan Büyükşehir Belediyesi'ne yürekler dolusu teşekkür ediyorum.
O çok teşekkürler.
Osman Zolan Başkanımıza da teşekkür
Başkanımıza çok
Osman Bolu.
edelim.
teşekkürler.
Gerçi o Tavas'ta ama Çal'da sermeye başladı ya.
Hiç sever. Sever sever.
Tabii şöyle
O Büyükşehir Belediye Başkanı.
Büyükşehir Belediye Başkanımız
Tabii.
Evet.
Tabii.
Tavaslı, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Çallı.
Evet. <laughs> Evet.
Dolayısıyla iki koldan şehrimize hizmet ediyoruz.
Şimdi şöyle gelelim.
Genel Sekreter Yardımcımız Çallı.
İşte evet, Çallılar buluştuk.
Evet, evet, evet.
Çallı.
Aynen öyle oldu Çağla.
Sayın Osman Zolan da bu Çallıların karşısında vallahi geri duramıyor artık yani.
Her zaman Çal'a çok önem verir başkanımız biliyorsunuz. Bayağı yatırımlarıyla. Doğalgazın gelmesine çok etkili olmuştu Çal'a.
Evet.
Doğru, doğalgaz gelecek şimdi, doğru.
Aynen. Evet.
Doğalgaz gelecek.
Doğalgaz geldi.
Doğalgaz
Gelecek.
Dağılmaya başladı.
geldi hocam.
Dağıtımı yapılacak, öyle
1000
Ha, yapılıyor.
diyelim.
civarında bağlantı var.
Şu anda
Ha.
Şu anda 1000 civarında abonemiz var.
yanıyor, yanıyor.
Asıl Çal'la ilgili müjdeyi paylaşayım ben.
Heh.
İnşallah 16 Nisan'da Kumral Mesirelik alanının karşısında Çal Arıtma Tesisi'nin ihale günü var.
16 Nisan'da.
Çal Arıtma Tesisi şu demek: Çalı, Hançaları, Akkent'i, Selceri bu bölgelerdeki artık atık sular arıtılacak, yetmeyecek, oradan çıkan su da tarımsal sulamada kullanılacak.
Aa, harika. Menderes. Bundan büyük müjde olmaz.
Evet.
Vallahi bundan büyük
Çal için en
O zaman
müjde olmaz.
güzel müjde bu aslında.
Aynen, aynen katılıyorum.
İnşallah hayırlı olsun.
değerli Egeyön TV izleyenleri, gördüğünüz gibi 16 Nisan'da Çal'da bir ihale var. Bunun müjdesini PASVAK'tan veriyoruz. Arıtma tesisi Menderes temiz kalacak ve çevre temizliğiyle çok teşekkür ediyoruz Sayın Osman Zolan'a buradan. Tabii ki
Gördüğünüz gibi Ramazan bereketiyle geliyor. İftar saatinde Çallı hemşehrilerimiz bu müjdeyi de paylaşmış olurum. Hayırlı iftarlar diliyorum.
ben çok teşekkür ederim. PASVAK'ta böyle bize güzel günlerde bizi buluşturduğu için de teşekkür ederiz hocam.
PASVAK'ımız herkese açık. Herkese.
Evet.
Evet.
Çok sağ olun. Evet, ben devam ediyorum röportajlarıma.
Teşekkür ederim.
Ve arkadaşlar, Egeyön TV izleyenleri, artık biz neredeyiz? PASVAK'ta biraz sonra iftar vakti ama yanımızda Maksiyat Başkanı Mehmet Sarı var. Şöyle dönerse Sayın Başkanım, ben Çallılarla biraz önce buluştum. PASVAK Başkanı Çallı, Başkan Vekili Çallı, Genel Sekreter Çallı, Maksiyat Başkanı Çallı ve bu akşam için ne diyorsunuz?
Tabii elhamdülillah şükür Çallı olduğumuz için gurur duyuyoruz.
Pasvak'la ilgili.
Ben öncelikle Çalsiad Başkanımıza böyle bir güzel bir organizasyon yaptığı için, mübarek günde bir iftar yemeğinde Çallıları buluşturduğu için öncelikle teşekkür ediyorum başkanımıza ve yönetim kuruluna. İnşallah buradaki yapılan dualar, tutulan oruçlar kabul olmasını diliyorum. Bir de biliyorsunuz bizim Çal yöremizin...
Şimdi oraya girme.
He?
Şöyle, buradaki Çalsiyat'ın yaptığı hayır Çal'daki PASVAK şubesi içinmiş. Onu da kutluyorum.
Tabii onu Çal'daki PASVAK şubesi için de olabilir.
Evet.
Ben Çallıları bir araya getirdiği için, Çallı olan adaylarımızı da burada buluşturduğu için, Çallılarla buluşturduğu için hepsine, başkanımıza teşekkür ediyorum.
Yanımızda şöyle yapayım başkanım.
Ben Evet.
Yanımızda evet burada bir çok tesadüf oldu ama Maksiyat Başkanı ile birlikte Çallı bir adayımız var İyi Parti'den. Evet, bir tanıtır mısınız?
Merhabalar, ben Türkay Berberoğlu, İYİ Parti Pamukkale Belediye Başkanı adayı. Güzel bir topluluk burada, kimseye nerelisin diye sormaya gerek yok abi tabii ki. Herkes Çallı. Çallı olan bütün liderler burada.
Evet.
Öncelikle ben bir Çal topraklarına yetişmiş bir vatan evladı olarak tabii ki memleket ayrımımız yok ama mutluyum, gururluyum.
Burası sığmazsa ben oraya gelirim.
Bu konuda hemşerilerimin en azından bir önderi olmak veya bu ortamda ileri gelmek benim için onur duyucu. Yani gurur duyum.
Çallı olmak nasıl bir şey?
Ya şöyle elhamdülillah Çallı izliyoruz ya bazen. <laughs> Ya şükür yani Çallı olmak tabii ki gurur duyulacak bir olay.
Evet.
Memleketimizin 19 tane ilçesi gurur duyulacak insanlarla dolu. Tabii hemşeri gruplarının olması lazım. Bunlara organizasyonları düzenleyenlerden Allah razı olsun. Tüm halkımıza hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet. Size de kolay gelsin, başarılar diliyorum.
Saygılarımı sunuyorum.
Ve yanımda böyle bir Çallı büyüğüm var. Ahmet amca hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Çok iyiyim, seni gördüm iyi oldum ben.
Vallahi Çallı Ahmet Sarı olarak bu Çallılar bu kadar toplanmış bura. Acar mı bu Çallılar?
Süper.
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 Evet. Köyde ne var ne yok?
Hep hayır. Köyde durmuyorum ben.
Koyun kuzu ne oldu?
Koyun kuzu oğlanlara devrettik canım onları.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Onları onlara devrettik.
Oo, patron da burada patron.
Onlar bizden gitti. Tabii tabii.
Evet.
Onu sor sen bana.
Bir de sor bakayım sana bir. Nasıl, memnun musun bu Ahmet amcadan?
Memnun olmam ben. Hayatım belli olmam mı?
Hayat. İşte gördünüz mü? İşte bu. Bu. Hayatın mutluluğu bu. Hayatım dedi sana.
Sen tabii tabii canım ya, ayıp ediyorsun ne demek ya. O olmasa ben yaşamam lan.
Maşallah.
Ayıp ediyorsun ya.
Evet.
Enver dayı, <laughs> sen Enver dayıyı tanıyor musun?
Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, röportajlara devam ediyoruz. Biraz sonra kaldığımız yerden devam. Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, Çalsiad İftar Yemeği'nde iki değerli insanla sizi tanıştırmak istiyorum. Bir, Hüdaverdi Akbeyik aynı zamanda kültür elçimizdir ve kitaplarıyla, televizyon programlarıyla Çal'ın medarı iftiharıdır.
Hüdaverdi Akbeyik.
Çalsiad'la ilgili, Pasvak'la ilgili birkaç kelime almak istiyorum sizden.
Evet. Şimdi Çalsiad bizim bir eksik tarafımızı Çal yöresi olarak tamamladı. Hem de Denizli olarak tamamlamış oldu. Biz 2006 yılında Çal Yöresi Derneği'ni kurduk. Bu derneğimiz daha ziyade sosyal kültür ağırlıklı idi. Ama bir boşluğumuz vardı. Sanayici, esnaf, onların da bir araya gelmesi gerekiyordu. Ve böylece o boşluğumuzun bir tanesini tamamlamış olduk Ahmet Bey. Bugün de yine birlikteyiz. Çalsiad'la beraber Çal Yöresi Derneği olarak da destekledik onları. Bayağı yoğun da bir kalabalık var.
Çok kalabalık var değil mi?
Var var tabii.
İftar da başladı.
Tabii ki var.
Allah kabul etsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet.
Sağ ol.
Evet. Tam böyle
Ali, Ali İhsan Keskin, tacirim, tüccarım, sanayiciyim.
Çallıyım, süllerliyim.
Çallıyım, süllerliyim. Çal için, süller için her şeye yaparız. Çalsiad olarak böyle bir organizasyon düzenledikleri için yönetici ve Çalsiyatçı arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ezanımız da okundu. Afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşürüz abi.
Evet.
Tabii birçoklarımız biliyor ama bilmeyenlerimiz de olabilir. Bizler Çalsiad olarak Çal'a PASVAK'ın açılmasını çok önemsiyoruz. Bu anlamda da Çal'a PASVAK'ın açılmasında öncülük eden rahmetli Süleyman Öztürk ve Profesör Doktor Bülent Topuz hocama da huzurlarınızda çok teşekkür ederim. Kısaca PASVAK'ı yani kendi yakın gözlemlerimle anlatmak isterim. Sağ olsun Çallı değerli Bülent Hocam, Hüdaverdi abim. Ayrıca Hüdaverdi abime de çok teşekkür ederim. Bu işlerde onun da çok emeği var. Ben Çal'da yemek dağıtımına katıldım ve bu vesileyle PASVAK'ı çok yakından tanıma fırsatı buldum. Gerçekten yani yemek dağıtımında PASVAK'ın Çok doğru noktalara temas ettiğini ve gerçekten ihtiyacı olan insanlara bu hizmeti ulaştırdığını gözlerimle tanık oldum. Ve bunu da ben tavsiye ederim. Yani bunu yakinen görmek ve yerinde incelemek için. Çünkü sağ olsun PASVAK bunu kabul ediyor. Yani yemek dağıtımı organizasyonlarına katılma olayını. Ve o zaman yani göreceğiz ki yani PASVAK gerçekten çok önemli bir görevi hallediyor. Ve ayrıca da benim gözlemlediğim başka bir önemli bir misyonu daha var. Çünkü gerçekten kimsesiz, kimsesi olmayan, yaşlı ve bakıma muhtaç insanlarımız var. Onlara her gün gerçekten yaşıyor mu, bir problemi var mı, yok mu? Bunların kontrollerini de yapıyor. Yani bu anlamda bu hizmet de çok önemli. Bugün bildiğim kadarıyla Çal ve yöresinde 100'e yakın insanımıza ulaştı. Daha çok yeni. Ve bu sayı her geçen gün katlanarak gelişiyor. Yani bu anlamda da öncelikle biz tabii ki Çallılar olarak, özellikle biz Çallı sanayiciler ve iş yapan insanlar olarak PASVAK'a sahip çıkmamız gerekiyor. Bu anlamda da sağ olsunlar bizi telefonla aradığımızda, bu fikrimizi paylaştığımızda ve bu konuda desteklerini istediğimizde değerli Çallı sanayicilerimiz ve Çallı insanlarımız inanılmaz derece sahip çıktılar ve bugün burada bu güzel organizasyonu yaptık. Ben hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca yani sözlerimi fazla uzatmayacağım. Tabii ki yani Çalsiad olarak bizim misyonumuz, yani görevlerimizden bir tanesi de Çallı olan sanayicimiz ya da bürokratımız ya da siyasetçimiz, biz birbirimizi desteklemek, birbirimizin yanında olmak, bunlar bizim önemli görevlerimizden bir tanesi. Seçim öncesi olması nedeniyle tabii ki Çallı adaylarımız var ve biz bu konuda kesinlikle Çalsiad olarak siyasi olarak hiçbir parti ayrımı gözetmiyoruz ama Çallı olan adaylarımızın da destekliyoruz ve hepsine de başarılar diliyoruz. Bu anlamda Pamukkale Belediye Başkanı adayı Türkay Berberoğlu aramızda. Türkay abi nerelerdedir bilmiyorum ama evet, hem yani Çal'ın has evladıdır. Bu anlamda da bir yüzünü göstermesi önemlidir. Hoş geldin abi.
Merhaba.
Hoş.
Tüm hemşehrilerime selam olsun. Ben şöyle bir tabir kullanıyorum. Zıpırın üstten olsun, bizim için yeterli. Sağ olun. Peki.
Ayrıca Merkezefendi Belediye Başkan Adayı Volkan Haytoğlu. Tabii biraz sonra da aramıza Şeniz Hanım katılacak. Şu anda yolda olduğunu öğrendim. Tabii ki biz ve ayrıca Çal Belediye Başkan adaylarımız başta Fethi Başkanım sağ olsun bizi Çalsiad olarak her konuda destekledi, her konuda yanımızda oldu. Kendilerinin programları olması vesilesiyle katılamadı. Keza Ahmet Hakan programlarının yoğun olması hasebiyle aramıza katılamadı. Bu anlamda da biz seçimlerde taraflı tarafsız herkese başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani Çallı olsun bizden olsun.
Saygılar başkanım. Başarılar dilerim.
Bu anlamda da ben hepinize katkı sağladığınız için, burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar.
Konuşması için Çalsiad Başkanımız Süleyman Akçin'e teşekkür eder. Şimdi de konuşmasını yapması için Bülent Topuz hocamı kürsüye davet ediyorum.
Fahri hemşehrilerimiz, şimdi PASVAK Denizli'de 2500 kişiye 365 gün 3 kap sıcak yemeği 20 yıldır veriyor. Siz veriyorsunuz. Biz sadece organize ediyoruz. Sizler veriyorsunuz. Bugün burada bulunmakla, burayı tercih etmekle bu işe katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Bizim aşağıda bu binada 3000 kişilik bir kapasitemiz var. Aşağıda Bağbaşı'nda 1000 kişilik bir kapasitemiz var. Toplam 4000 kişilik kapasitemiz var. Deprem zamanı 5000 kişiye yemek ulaştırabildik. Biliyorsunuz deprem bölgesinden yoğun bir şekilde buraya geldiler. Ulaştırabildik. Ama bu kapasitenin 2500'ünü kullanıyoruz çünkü Denizli çok şükür çok güzel aş ve iş üretiyor. Bu güzel bir şey. Bunun üzerine biz daha fazla insana ulaşabilmek için ilçelerden birisini tercih ettik. Vakıflar Bölge Müdürlüğü kiralık olarak bize Buldan, Bekilli, Kızılcabölük, Tavas birçok yerde yer gösterdi. Bir tanesi çok uygundu. Sonradan genişlemeye de müsait Çal. Orada başladık. Bu bir örnek. Gideceğiz. Yani Acıpayam'a da, Tavas'a da, Buldan'a da gideceğiz. Hep birlikte gideceğiz yani. Sizler gideceksiniz. Biz organize edeceğiz.
Bu manada Çalsiyat'a, bu yola çıkmış kervana destek olsun diye yapmış oldukları bu iftar gecesi için teşekkür ederiz. Biz insanların yörelerine sahip çıkmasını önemli buluyorum kendi adıma. Acıpayam'daki bir kanyonu gezdiğim zamanlar bundan çok hoşnut oluyorum. Oraya sahip çıkacak olan da oranın insanlarıdır. Biz de bu manada Çal yöresinin insanı da Çal'a sahip çıksın diye düşünüyoruz. Şimdi şunu da söyleyerek sözlerimi sonlandırayım. İki tur yapıyoruz Çal yöresinde. Birisi Bekilli tarafına, birisi Çal tarafına. Bir tanesini de Baklan tarafına yapacağız. 75 kapıya ulaşıyoruz. 100 kişi oldu şimdilik. Bu gittikçe her geçen gün büyümekte. Allah hepinizden razı olsun. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar.
Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, bu akşam Pasvak'ta Çal Sanayici ve İş İnsanları Derneği'nin iftar yemeğindeydik ve yanımızda Çalsiad Başkanı Sayın Süleyman Bey var. Kısaca bize Çalsiyat'tan bahseder misiniz Sayın Akçin?
Tabii Çalsiad hemen pandeminin öncesinde kurulan, yani fikir oluşup kurulma aşamasına geçildi. Tabii pandemiye bizler de takıldık. O süreç birazcık gecikti. Pandeminin hemen arkasından artık hızlı bir şekilde çalışmalarımıza başlayıp her geçen gün güçlenerek Çallı sanayicilerimizi bir araya getirerek bugünlere geldik. İnşallah bundan sonrasında da daha da büyüyerek bu organizasyonların daha büyüklerini, daha iyilerini yaparak yolumuza devam edeceğiz.
Başkanım, bugün bayağı kalabalık bir Çallı vardı. Tahminen kaç kişi geldi?
Yani tahminlerimize göre 800-900 aralığında bir Çallı vardı burada.
Maşallah.
Tabii biz çok mutluyuz. Biliyorsunuz Çal'a PASVAK açıldı. Yani açanlardan Allah razı olsun ve Denizli'nin ilçelerinde de bu ilk Çal'a nasip oldu. Tabii ben Pasvak'la Çal'da bir yemek dağıtımına katıldım ve orada gördüm ki yani PASVAK çok önemli bir işlevi yerine getiriyor. Yani insanlara evet yemek verilmesi çok güzel bir şey ama bunun yanı sıra da o insanlarla iletişim kuruyor. Onların durumları nasıl, sağlıkları nasıl, bu konularda bir aksilik olursa gerekli mercilere de bunu iletiyorlar. Ve ben o yemek dağıtımından sonra şunu dedim, yani biz Çalsiad olarak ve bizler sanayiciler, iş yapan insanlar olarak kesinlikle Çalsiyat'a, <laughs> PASVAK'a sahip çıkmamız gerekiyor. Bu konuda da yani Çal'a bunun açılması konusunda ön ayak olan rahmetli Süleyman Öztürk, Bülent Topuz Hocam, Hüdaverdi Akbeyik Abilerimizden Allah bin bir kere razı olsun. Yani unutmayalım, bir gün biz de yaşlanacağız. Herkes yaşlanacak. Kimin ne olacağı belli olmaz. Bu anlamda biliyoruz ki PASVAK o zaman da olacak.
Evet. Değerli izleyenler, ben burada Sayın Süleyman Akçin'in bir konuşmasının altını önemli çiziyorum. Çünkü bazen haberlerini yapıyoruz. İşte şu mahalle, şu evde bir insan ölmüş, 10 gün sonra bulunmuş, 20 gün sonra bulunmuş. Böyle şeyleri de yaşıyoruz. İşte PASVAK her gün, her gün bir eve gidiyor, günde iki sefer gidiyor, kapıyı çalıyor, ona yemek bırakıyor ve onunla iletişime geçiyor.
Evet, bu çok önemli. Tabii.
Gerçekten bu yanı çok güzel.
Bu sadece yemek vermek değil yani gördüm. Yani o insanlar hayatta mı, durumları ne, hastalıkları, yani bunları da gözlemlemesi ve bunları da yetkili mercilere bildirmesi bana göre en önemli şeylerden bir tanesi.
Evet. Gerçekten. Ve tebrik ediyorum sizi. Çal'da PASVAK adım adım ilerlerken siz de onun arkasından destekliyorsunuz.
Yani ben Ahmet Bey bu konuda şunu söylemek istiyorum. Ya tabii ki biz yani iş insanı olarak para kazanacağız. Ama STK'ların yani Çalsiyat'ın en önemli misyonlarından bir tanesi yani Çal'ın değerlerine sahip çıkmak. Yani bu PASVAK, daha sonra Çal'ımızın kültürel turizm alanlarını tanıtmak. Daha sonra biliyorsunuz Çal'ın okuyanı ve çocukları zeki olur. O çocuklara burslar sağlamak, onların iyi yerlere gelmelerini sağlamak. Yani bunlar bizlerin görevleri ve bizler zaten bu görevleri seve seve yapıyoruz.
Evet.
Yani inşallah daha güzel işler yapacağız.
İnşallah. Sizi tebrik ediyorum başkanım. Ve en kısa zamanda Çal'da Pasvak'ta bir yemekte buluşmak dileğiyle diyorum.
Ben de size çok teşekkür ederim. Tabii. Çünkü orada da şöyle söyleyeyim, tabii yeni yapılanıyor. Biz yani gidiyoruz, görüyoruz. Daha henüz tam böyle şeyler hazır değil o altyapı. Ama inşallah önümüzdeki yıl bu organizasyonu Çal'da da yaparız. Ve çok daha güzel olur ve anlamlı olur. Güzel şeyler olacak.
Güzel olur diyorum.
İnşallah.
Her şey güzel olacak, gönlümüzce olsun. Saygılar, teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet. İyi akşamlar Egeyön TV'nin değerli izleyenleri. Bugün de yine farklı bir programda Pasvak'ta Çalsiad iftar yemeğindeydik ve her şey gönlünüzce olsun diyorum.